Kendine haksızlık etme, olur mu? İnsan her şeyden vazgeçebilir. İnsan her zaman vazgeçebilir. Durabilir isterse ya da koşabilir sonunu bilmediği yollara. Yeter ki inansın kendine. Hayat bir saniye sonrasını bilmediğimiz bir döngü. Her zaman mutsuz ya da mutlu olamayız ve dahi iyi şeyler kadar kötü şeyler de gelebilir başımıza. Yalnızca bilmemiz gereken bir gerçek var ki bu dünyada bir varoluşluk hakkın var ve ıskalayamazsın. Kıymetini bilmek lazım. Hadi kalk, silkelen. Her ne yaşadıysan geçecek. Her gecenin gündüze kavuşmasını hatırla. Her başlangıcın bir sonu olduğunu. Güçlü kal. Seni senden çok kimse düşünemez. Neye inanıyorsan onun için savaş. Gün gelecek iyi ki yapmışım diyeceksin. Değerini bilmeyenlere kendini anlatma. Seni tanımayı hak etmeyen insanlar onlar. Harcadığın bir dakika bile haramdır bu kimselere. Ne olur kendini çok sev. Bunu unuttuğumuzda bize herkes gibi davranılır. Oysa her birimiz biriciyiz. Ben bir taneyim. Sen de bir tanesin. Kocaman sarıl o güzel ruhuna. Ya da hala kendine haksızlık mı ediyorsun? Yoksa kıymetini bilmiyor musun benliğinin? O zaman her gece kendine şunları sor. Her sıkıştığın zaman, kendini çıkmazda hissettiğin zaman otur ve kendine bunları sor. Yaşamak için on yılım var. Yaşamak için on ayım var. Yaşamak için on günüm var. Yaşamak için on dakikam var. Kendine anlat. Günahlarını ve pişmanlıklarını hatırla. Ben denedim. Zorlandım. Ama bir şeylerin farkına vardım. O zaman belki şu anını kurtarmayı başarabilirsin sen de. Kıymetini bile aldığın her nefesin. Kendini çok sev. Her şey sen değiştiğinde iyileşecek. Sen iyileşeceksin. Kendini çok sev. Kendine çok iyi bak.